Merhaba, selamlar herkese. Tuncay Sevindik ben. Bugün Samsun Atakum'un en güzel dubleks dairelerinden bir tanesinin tanıtım çekimlerindeyim. Her sabah uyandığınız zaman bu harika manzaraya uyanmak istiyorsanız dalga sesleriyle bu videonun tamamını izlemeniz gerektiğini düşünüyorum. Öncelikle bu dubleks dairemizle ilgili bir tanıtımımız gelsin. Ardından çekimlerimiz ve tanıtımımızın devamıyla sizlerle birlikte olacağız. Görüşmek dileğiyle. Tekrardan hoş geldiniz. Tuncay Sevindik ben. Bildiğiniz üzere Samsun Atakum'da portföyüme dahil ettiğim tüm dairelerin, tüm lüks konutların tanıtımlarını YouTube kanalımda çektiğim videolarla sizlere iletiyorum. Harika bir dubleks dairedeyiz. Neredeyiz? Samsun'dayız, Atakum'dayız. Güzelyalı Mahallesi'ndeyiz. Ana yol ve sahil arasında kalan bölümdeyiz. Sahile 5. 6. bina pozisyonunda kalan her iki katından da çok net deniz manzarasına sahip olan 5+1 300 metrekare sizlere net kullanım alanı sunan kat mülkiyetli 8 yaşında muhteşem bir dairenin tanıtımını yapacağım. Daha önce de bu daireyle ilgili çalışmalarım olmuştu. O dönemde kısmet değildi, satamadık ama şimdi dairemizin içerisi de boşaldı. Yani dilediğiniz zaman gelip bu daireyi görebilmeniz mümkün. Benim de dilediğiniz zaman bu daireyi size gösterebilme imkanım artık var. Konum özelliklerimizden çok kısa bahsetmek istiyorum. Evinizden çıktığınız andan itibaren yaklaşık olarak yani maksimum 1-1,5 dakika yürüme mesafesinde 150 metre, 200 metre maksimum 200 metre yok yani 100-150 metre arasında hemen sahile ulaşıyorsunuz. Tüm kafeler, restoranlar, sahil yolu, plaj, bisiklet yolları ayağınızın altında, ailenizle beraber çok keyifli vakit geçirebileceğiniz bir dairedir burası. Yavaş yavaş iç çekim görüntülerimizde, iç çekimlerimizde öncelikle üst katımızdan, terasımızdan başlayalım istiyorum. Buyurun geçelim içeri hep beraber. Öncelikle üst kat çekimlerimizle başlayalım istedik. Burası terasımızın kuzey cephe deniz manzaralı terasımızın kapalı olan bölümü. Çok kaliteli cam bölmelerle ayrılmış. Üstümüzde de uzaktan kumandalı pergola sistemlerle, aydınlatmalarımızın da olduğu pergola sistemlerle açılır kapanır. Çok keyifli bir terasımız var. İlke Hanım'dan da şöyle ufak ufak göstermesini istiyor olacağım.
Rica edeceğim kendilerinden. Gerçekten çok keyifli bir deniz manzaramız var. Birazdan sizlere deniz manzaramızı da gösteriyor olacağım. Ailenizle, sevdiklerinizle çok keyifli vakit geçirebileceğiniz bir yaşam alanıdır burası. Şubat ayı olmasına rağmen bugün Samsun'da, Atakum'da harika güneşli bir gün. Manzaramızı da birazdan sizlere iç çekim görüntülerinde gösteriyor olacağım. Umarım bu dairenin yeni sahibi bu videoyu izleyen bir izleyicimiz olur. Dedik, üst katımızdan başladık. Manzaramızı sizlere gösterdik ve yukarıdaki üst kattaki iki odamızı gösteriyoruz. Sonra da alt katımıza geçiyor olacağız. Gerçekten çok keyifli bir yaşam alanı burası. Kare boyutlarında yaklaşık olarak 5 metreye 5 metre, 25 metrekarelik sizlere kapalı bir alan sağlıyor. Bu bölümümüzde de yine yaklaşık olarak 10 metrekarelik dikdörtgen şeklinde bir açık alanımız da mevcut. Üst katımızdayız. Üst katımızın lobi alanındayız. Burada küçük bir mutfak tezgahımız var. Yani akşam yemeklerinizi burada hazırlayabileceğiniz ya da servis etmeniz için işinize oldukça yarayacak bir alanımız var. İşte ne bileyim mangallar yapılırken sebzeler, meyveler burada hazırlanabilir, yıkanabilir. Hemen burada yan tarafımızda da kıymetli arkadaşımdan göstermesini rica edeceğim. Burası üst katımızın birinci odası, kare formunda 12 metrekare, yaklaşık 3,5'e 3,5 gibi güzel bir çocuk yatak odası olarak dizayn edilebilir diyorum. Hemen diğer odamıza geçiyoruz. İkinci odamızdayız. Burası da sizlere yaklaşık olarak 10-12 metrekare arasında bir metraj sağlıyor. Yine çatı katıdır buralar. Çatımızın hiçbir problemi yok. Akma vesaire, sızıntı gibi hiçbir problemi yok. Zaten geldiğiniz zaman da kendi gözlerinizle göreceksiniz. Batı cepheye bakıyor bu odalarımızın aydınlatmaları. Bu evimizde teraslarımız bitmiyor. Şu anda da güney cephe terasımızdayız. Burası da 16-18 metrekare civarında net bir kullanım alanı sağlıyor sizlere. Eğer arzu ederseniz bir önceki mal sahibimiz, yani şu anki mal sahibimiz oturan kişi burayı açık bırakmayı tercih etmiş. Ama siz dilediğiniz gibi kapatabilirsiniz. Aynı zamanda da özellikle burayı da göstermek istiyorum size. İç çekim görüntülerinde de anlatıyor olacağım. Burada oldukça geniş, yaklaşık 15-20 metrekare civarında depolama alanı, kiler alanı olarak kullanabileceğiniz, yani evde kullanmadığınız ıvır zıvır ne varsa burada depolayabileceğiniz bir alanımız da mevcut. Üst katımızın ana banyo tuvaletindeyim. Burada bir gömme duşakabin alanımız var. Oldukça ferah, açık renklerle döşenmiş olan bir banyo tuvalettir. Dairemiz 8 yaşında ama zamanın çok ötesinde ıslak zeminler, seramikler kullanılmış. Yani gayet yeni, herhangi bir tadilat gerektirmeyen bir dairedir burası.
Alt katımıza geçiyoruz. Betonarme merdivenlerimiz var dairenin içinde. Yine alüminyum korkuluklar, perforje sistemlerle beraber dizayn edilmiş. Gayet de şık bence. Ve alt katımızın çekimlerine salonumuzda devam ediyoruz. Evimize girdiğimiz andan itibaren sol tarafımızda üst kata çıkış için kullandığımız merdivenlerimiz var. Çok şık bir kapımız var. Görüntülü diyafon sistemlerimiz var ve hemen karşı tarafımızda salonumuz, sağ tarafımızda mutfağımız var. Biz ne yapacağız? Önce salondan ana alanımıza başlıyoruz. Buyurun lütfen. Harika bir salon burası. 60 metrekare sizlere net kullanım alanı sağlıyor. Yaklaşık 8,5 metreye 7 metre ebatlarında hafif dikdörtgen. Burada harika bir şöminemiz var. Yine ince detaylarını sizlere gösteriyor olacağım. Bacası olan bir şöminedir burası. Yani odun yakabiliyorsunuz burada. Elektrikli şömine, gazlı şömine vesaire değildir. Yine dairemizin ısınması hakkında da bilgi vermek istiyorum. Merkezi sistem değil, bağımsız olarak doğalgaz kombiyle ısınıyor bu dairemiz. Yine alçı tavanlarımız var, spot aydınlatmalarımız var, tam boy camlarımız var. Yani günün her saati ışık alan, ısı problemi olmayan harika bir daire burası. Bunu da sizlere belirtmek istiyorum. Dediğim gibi 58-60 metrekare ebatlarında harika bir salon ve çok kullanışlı, herhangi bir şey yok. Yani eşyalarınızı koymanıza engel olacak bir çıkıntı vesaire de yok. Buradan dilerseniz balkonumuza geçelim. Evet, hem salonumuzdan hem de mutfağımızdan buradaki balkonumuza geçiş yapabiliyoruz. Üst katımızda zaten kesintisiz yekpare bir deniz manzarası var. Bu alt katımızda da kısmi ama çok net bir deniz manzarası var. Bunu da sizlere gösteriyor olacağım. Cam balkonda kapatılmış dikdörtgen formunda yaklaşık olarak şöyle söyleyeyim size 6-7 metreye 2 metre 10 santim gibi gene 14 metrekare sizlere net kullanım alanı sunan cam balkonda kapatılmış bir balkonumuzda bu katımızda mevcut diyoruz ve buradan mutfağımıza geçiyoruz. Evet, mutfağımız dikdörtgen formunda 7'ye 3.2 yaklaşık olarak 21,5-22 metrekare civarında sizlere net bir kullanım alanı sağlıyor. Çok güzel dizayn edilmiş. Buraya bir yemek masası, kocaman bir kahvaltı masası, yemek masası bölümü ayrılmış. Yine büyük boy peteklerimiz var. Dolap kapaklarımız çok güzel. İlk günkü yeniliğini, kalitesini koruyor. Yani içerisindeki mekanizmaları da size iç çekim görüntülerini de çekeceğim, aktaracağım. Parlak lake dolap kapaklarımız var. Yani mekanizmalarında hiçbir bozulma vesaire yok. Yani zaten kaliteli Üretilen ürünler, iyi ürünler. Yani kolay kolay öyle 10 yılda falan bir şey olmuyor. Yani kalite derler ya, asla tesadüf değildir ya da kaliteye verdiğiniz parayla ciddi anlamda tasarruf edersiniz diye. İşte bu daire o daire 8 yıllık bir daire. Hiçbir deformasyon yok bu dairenin içerisinde kullanılan ürünlerde. Bahsettiğim gibi çok da keyifli, güzel bir mutfak alanımız var. Burada sürgülü bir kapımız var diyorum ve alt katımızın odalarıyla devam edelim dilerseniz. Alt katımızın holündeyiz şu anda. Hemen üst kata çıkan merdivenin altında bunun detaylarını göstereceğim. Burada oldukça derin hem vestiyer hem ayakkabılık olarak kullanabileceğiniz yine ahşap dolap kapaklarıyla kapatılmış bir alanımız var. Bu gerçekten iş görür bir alan. Girdiğiniz zaman evin içine çok ferah bir koridor, çok ferah bir hol karşılıyor sizi. Buradan ilerlediğimiz andan itibaren ilk önce alt katımızın ana banyo tuvaletine ulaşıyoruz. Ana banyo tuvaletimiz de üst katta olduğu gibi gene aynı boyutlardadır, ebatlardadır. Gömme bir duşakabin alanımız var. Yine burada bir gizli bölmemiz var. Dolap kapaklarımızla kapatılmış olan. Yani burası da çamaşır makinenizi çok rahatlıkla koyabileceğiniz bir alan. Gideri vesairesi de zaten yapılmış durumda. Yukarıda bahsettim. Seramiklerimiz hiçbir şekilde eskimemiş. Yani popülaritesini de kaybetmemiş olan ürünlerden zamanında çok şık malzeme kullanılmış bu dairede. Alt katımızın birinci odasındayız. 16-18 metrekare gibi bir kullanım alanı sağlıyor sizlere. Çocuk odası olarak kullanabilirsiniz burayı. Yan taraftaki odamızla devam edelim. Bu odamız bir tık daha küçük, yaklaşık 14 metrekare civarında. Yine ailenizin büyüklüğüne göre ikinci çocuk odası olarak ya da çalışma odası olarak da kullanabileceğiniz bir alandır burası. Şimdi yatak odamıza geçiyoruz. Yatak odamız efsane, giyinme odamız efsane, ebeveyn banyomuz efsane. Gerçekten bu ebatta, bu büyüklükte şu anda konutlarda bir yatak odası ve giyinme odası üretilmiyor. Sizi de çok bekletmek istemiyorum. Hep beraber geçelim lütfen. Bahsettiğim gibi yatak odamızdayız. Yatak başlığınızı koyabileceğiniz alan burasıdır. Oldukça geniş bir alan sunuyor size. Yine oldukça boşluk bir alan da kalıyor. Burada bir yatak odamızda geçiş koridoru var. Giyinme odasıyla yatak odasının ana yatak odası alanı arasında boşluk kalan. Yine iç çekim görüntülerini de göstereceğim. Hemen karşı tarafımızda yine cam balkonla kapatılmış olan ikinci bir, yani alt katımızın ikinci balkonu var burada. Ve sonrasında da hemen buradan geçiş yaptığımız giyinme odamız var. Dilerseniz giyinme odamızda devam edelim.
Giyinme odamız gerçekten çok geniş bir alan sağlıyor sizlere. Ekstra bir gardırop koymanıza hiç gerek olduğunu düşünmüyorum. Dolap sayısı adedi oldukça yeterli ve oldukça kullanışlı. Hemen giyinme odamızdan da geçiş yapabileceğimiz yine oldukça geniş bir ebeveyn banyomuz da var. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Tuncay Sevindik ben. Bildiğiniz üzere portföyüme dahil ettiğim tüm dairelerin, tüm konutların ayrıntılı tanıtımlarını, ayrıntılı videolarını YouTube kanalımda sizlerle paylaşıyorum ve konut ağırlıklı gayrimenkul danışmanlığı hizmeti veriyorum sizlere Samsun Atakum'da Remax Kuzey bünyesinde, Remax Kuzey çatısı altında. Bu dairemizi özetlemek gerekirse neredeyiz? Samsun'dayız. Karadeniz'in incisi Atakum'dayız. Atakum'un en güzel bana göre mahallesi Güzelyalı Mahallesi'ndeyiz. Denize 5. 6. pozisyonda, bina pozisyonunda ve 100 metre mesafedeyiz. Atakum sahilinin bize sunmuş olduğu bisiklet yolları, plaj, yürüyüş yolları, kafe, restoranlar gibi tüm olanaklara bir adım mesafedeyiz. Burada 5+1 her iki katından da deniz manzarasına hakim, alt katından kısmi, üst katından ise yekpare deniz manzarasına sahip olan, önünün kesinlikle kapanma ihtimali olmayan bir dairedir burası. Yaklaşık olarak 8 yaşında dairemiz, kat mülkiyetli. Her katta 2 dairemiz var. Dairemizin salonunda harika bir şöminemiz var. Spot aydınlatmalarımız var. 300 metrekare net kullanım alanımız var. Açılır kapanır pergola sistemlerle kapatılmış olan üst tarafta harika bir teras alanımız var. Yine güney tarafta açık bir teras alanımız var. Aynı zamanda mangalınızı yakabileceğiniz kapalı teras alanımızda, kuzey terasımızda da bir açıklık alanımız var. 8-10 metrekare civarında. Zaten ben bunları konuşuyorken sürekli alt taraftan bu çekimler sizlerin önünde geliyor olacak. Bence çok keyifli bir daire. Bu daireye daha önce de çalışmıştım. O dönem satmak kısmet olmadı. İçerisinde mal sahiplerimiz vardı. Şu anda dairemiz boş. Dilediğiniz zaman bu daireyi size gösterebilecek pozisyondayım. 7 milyon 750 bin lira şu anda burası için ilan fiyatımız. Gözünüze çok gelmesin. Sahilde 3+1 dairelerin 4-5 milyon aralığında satıldığını sizlere hatırlatmak isterim ve 10 yaştan büyük dairelerin bu fiyata satıldığını hatırlatmak isterim. Dairenin tek yetkili sözleşmesi Tuncay Sevindik'te ve Remax Kuzey'dedir. Bu daireyi görmek isterseniz dilediğiniz zaman şöyle sağda solda bir yerlerde telefon numaram çıkıyor olacak. Yine tüm gayrimenkul danışmanlığı hizmeti veren meslektaş arkadaşlarıma da buradan seslenmek istiyorum.
Portföyümde bulunan tüm daireler paylaşıma açıktır. Müşterilerinizi randevu almak koşuluyla daireleri gezdirebilirsiniz. Sizlere memnuniyetle eşlik etmek isterim. Bir ricam daha olacak. Bu videolar biliyorsunuz öyle kolay kolay bu kanala kendiliğinden yüklenmiyor. Çok emek veriyoruz bu videoları çekerken, hazırlarken. Dolayısıyla hani bize destek olabilmek için siz de kanalımıza abone olursanız, bu videoları beğenirseniz ve arkadaşlarınıza paylaşırsanız, altta yorumlarınızı bizden esirgemezseniz çok teşekkür ediyorum. Şimdiden ilginiz ve alakanız için. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. 7 milyon 750 bin lira bu dairenin fiyatı. Bu daireyi mutlaka alın diyorum. Görüşmek dileğiyle. İyi günler dilerim.